Arkadaşlar merhaba. yirmi beş Mayıs iki bin yirmi iki tarihli KAP haberlerini özet şekilde sizlerle paylaşmaya çalışacağım arkadaşlar. Bu videoda anlatacaklarım yatırım tavsiyesi değildir. Almak satmak sizlerin takdiri arkadaşlar. İlk haber YEOTEKNOLOJİ ile ilgili, ihale süreci ile ilgili bir haber arkadaşlar. Burada ihale sonucu ile ilgili ekonomik açıdan en avantajlı teklif şirketimiz tarafından verilmiştir diye belirtilmiş. Haber şöyle. Şirketimiz boru hatları ile Petrol Taşıma A Ş Tedarik ve Sözleşmeler Daire Başkanlığı tarafından düzenlenen ihale kayıt numaralı Batman dört yol pompa istasyonları otomasyon sistemlerinin yenilenmesi ihalesinde ekonomik açıdan en avantajlı teklifi vergiler hariç doksan üç milyon üç yüz on bir bin T L bedelle vermiş ve birinci sırada yer almıştır. İhale sonucunun kesinleşmesi için ihale kanunu hükümleri çerçevesinde düzenleyen kurumdan ihale komisyon kararı beklenecek olup süreç ile ilgili gelişmeler kamuoyu ile paylaşılacaktır diye belirtilmiş. YEOTEKNOLOJİ ile ilgili böyle bir ihale haber arkadaşlar. T G S dış ticaret ile ilgili kar payı dağıtım işlemlerine ilişkin bildirim haberi var. Burada nakit kar payı ödeme şeklinin peşin olduğu belirtilmiş. bir T L nominal değerli pay ödenecek nakit kar payı net olarak sıfır nokta bir T L. Şirket sermayesinin net yüzde onu tutarında kar payı dağıtılmasını ve dağıtım tarihinin sıfır üç sıfır altı iki bin yirmi iki olarak belirlenmesini önerdi. Yapılan oylama sonucunda bu öneri oy birliğiyle kabul edilmiş arkadaşlar. Dağıtım tarihi sıfır üç sıfır altı iki bin yirmi iki arkadaşlar. Alcatel ile ilgili de kar payı dağıtım işlemlerine ilişkin bildirim haberi vardı. Kar payının ödenmeyeceği belirtilmiş arkadaşlar. Kar dağıtılmaması konusundaki önerimize ilişkin tablo yirmi yedi sıfır dört iki bin yirmi iki tarihinde KAP'ta yayınlanmıştır diye de belirtilmiş haberde. Bu önerge müzakereye açıldı. Söz alan olmadığı anlaşıldı. Yapılan müzakere sonucunda yönetim kurulunun kar dağıtılmaması yönündeki önergesi toplantıya katılanların oy birliğiyle kabul edilmiştir diye belirtilmiş arkadaşlar. Alkım Kağıt'la ilgili yeni makine ve ekipman yatırımı araştırması diye bir haber paylaşıldı. Burada haber şöyle. Şirket Yönetim Kurulu yirmi beş Mayıs iki bin yirmi iki tarihinde toplanarak aşağıdaki kararı almıştır. Alkim Kağıt Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi sektörde yaklaşık yirmi beş yıldır ve yılda üretim cinsine göre yaklaşık doksan bin ton offset, fotokopi ve benzeri kağıtların üretimini yapmaktadır. Yapılan pazar araştırmaları neticesinde ülkemizde arz talep dengesinin ciddi miktarda ithalat yönünde olduğu birinci hamur, fotokopi ve ambalaj kağıdına hitap eden yüksek gramajlı özel kağıt üretimi ile ilgili yatırım imkanlarının araştırılması ve yakın olarak takip edilmesi önem kazanmıştır.
Yeni makinelerin imalat kuruluş süreçlerinin çok uzun olması, toplam yatırım maliyetlerinin yüksek olması sebebiyle yurt dışında faaliyete son vermiş tesislere ait makine ve ekipmanların çok daha ekonomik şartlarda ve daha kısa sürede kurulabileceği düşünülmektedir. Bu şekilde planlanan bir ikinci el makine yatırımı daha az öz kaynak ve çok daha az dış finansman ihtiyacı ile kurulabilecektir. Piyasa talebine göre özellikle ithalat yolu ile karşılanan kağıt çeşitlerini üretebilecek yurt dışı piyasalarda yüz yirmi ile yüz seksen bin ton kapasiteli ikinci el makine ve ekipmanların araştırılması ve detaylı fizibilite oluşturulması konusunda genel müdürlüğün yetkili ve görevli kılınmasına karar verilmiş arkadaşlar. Alkım Kağıt da esasında çok iyi bilanço açıkladı. Bu şirkette düşük sermayeli ama güzel büyüyor arkadaşlar. Bu yatırımlar umarım gerçekleşir ve uzun vadede bilançosuna da önemli katkılar umarım sağlar arkadaşlar. Zaten son bilançosu da gayet iyiydi arkadaşlar. yedi Mart tarihinde bilanço sonuçları ile ilgili videoyu kanala yüklemiştim. İsterseniz Alka yazıp kanaldan aratıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. yirmi dört Mayıs iki bin yirmi iki tarihinde de Link Bilgisayar'ın kar payı dağıtım işlemlerine ilişkin bildirim haberi vardı. Burada nakit kar payı ödeme şeklinin peşin olduğu belirtilmiş. bir T L nominal değerli pay ödenecek nakit kar payı net olarak bir nokta sıfır yedi T L arkadaşlar. Kesinleşen nakit kar payı kullanım tarihi de yirmi altı sıfır beş iki bin yirmi iki arkadaşlar. Ve ödeme tarihi olarak da otuz sıfır beş iki bin yirmi iki olarak belirtilmiş arkadaşlar. Galata Wind Enerji ile ilgili kar payı dağıtım işlemlerine ilişkin bildirim haberi vardı. Nakit kar payı ödeme şeklinin peşin olduğu, bir T L nominal değerli pay ödenecek nakit kar payının da net olarak sıfır nokta yirmi beş T L olduğu belirtilmiş. Kesinleşen nakit kar payı kullanım tarihi yirmi altı sıfır beş iki bin yirmi iki, ödeme tarihi olarak da otuz sıfır beş iki bin yirmi iki olarak belirtilmiş arkadaşlar. Girişim Elektrik ile ilgili yeni iş ilişkisi haberi var. Haber şöyle: şirketimiz Aymak Kırma Eleme Makineleri Sanayi ve Ticaret A Ş'nin Ankara Sincan Organize Sanayi Bölgesi'nde bulunan tesislerine lisanssız elektrik üretim yönetmeliğinin kapsamında çatı öz tüketim güneş enerjisi santrali yapılması hususunda ilgili firma ile anlaşmaya varmıştır. Anlaşma bedeli vergiler hariç dört yüz otuz beş bin dolarmış arkadaşlar. Yani güncel dolar kuru ile yedi milyon üç bin beş yüz T L'lik bir iş arkadaşlar. Yeni iş ilişkisinin ortaklık faaliyetlerine etkisi de ciro ve karlılığa olumlu etki diye belirtilmiş arkadaşlar. Girişim Elektrik ile ilgili yeni iş ilişkisi haberi. Girişim Elektrik ile ilgili diğer yeni iş ilişkisi haberi de şöyle. Şirketimiz Medcem Madencilik ve Yapı Malzemeleri Sanayi Ticaret A Ş'nin Mersin ilinde bulunan arazisine lisanssız elektrik üretim yönetmeliği kapsamında öz tüketim arazi güneş enerjisi santrali yapılması hususunda ilgili firma ile anlaşmaya varmıştır. Anlaşma bedeli toplam yedi milyon dokuz yüz yetmiş bir bin dolardır. Güncel dolar kuru ile arkadaşlar T L bazında yüz yirmi sekiz milyon üç yüz kırk altı bin iki yüz seksen beş T L'lik bir iş.
Kamuoyuna duyurulur diye. Burada yeni iş ilişkisinin ortaklık faaliyetlerine etkisi ciro ve karlılığa olumlu etki diye belirtilmiş. Yani Girişim Elektriğin bayağı işini sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Girişim Elektrik'le ilgili size şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bayındırlık ve imar sektöründe faaliyet gösteren firmalar içerisinde en iyi bilanço açıklayan şirketlerden bir tanesi arkadaşlar. Son bilançosunda yüz seksen iki milyon T L FAVÖK açıklamıştı ve son bir yılda da şirket iki yüz seksen yedi milyon T L net kar elde etmişti arkadaşlar. Bunu da sizlere söyleyeyim. Özak Gayrimenkul ile ilgili ihale süreci ile ilgili bir haber var. Burada haber şöyle. Şirketimiz bugün yirmi dört sıfır beş iki bin yirmi iki tarihinde Emlak Konut G Y O tarafından düzenlenen İstanbul Avcılar Firuzköy birinci etap birinci kısım arsa satışı karşılığı gelir paylaşımı işi ihalesinin birinci oturumuna Özak Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı A Ş olarak katılım gerçekleştirmiştir diye belirtilmiş. Bu haberle ilgili olumlu ya da olumsuz bir gelişme olduğunda bunu yeniden kanalda sizlerle muhakkak paylaşacağım arkadaşlar. Borusan'la ilgili arkadaşlar kar payı dağıtım işlemlerine ilişkin bildirim haberi var. Kar payının ödenmeyeceği belirtilmiş. Yasal kayıtlara göre dağıtılabilir dönem karı olmaması nedeniyle kar dağıtımı yapılmaması hususuna yirmi dört Mayıs iki bin yirmi iki tarihinde yapılan olağan genel kurul toplantısında katılanların oy çokluğu ile karar verilmiştir diye belirtilmiş haberde. Alkım Kağıt ile ilgili maddi duran varlık alımı ile ilgili bir haber var. Burada haber şöyle. Üretim ve enerji verimliliğini aynı zamanda üretim kalitesini artıracak teknik kadrolarımız ve yöneticilerimiz tarafından tespit edilmiş olunan ve yapılması zaruri görülen üretim faaliyetinin sürdürülebilirliğini devam ettirecek mevcut üretim hattındaki birinci ve ikinci pres bölümünün konstrüksiyonun yenilenmesi, hidrolik sisteme dönüştürülmesi ve bölüm ile ilgili kontrol sistemlerinin yenilenmesi yatırımı yapılacaktır diye belirtilmiş arkadaşlar. Alım koşulları yüzde yetmiş peşin, yüzde on beşi altı ay sonra, yüzde on teslimde ve yüzde beşte devreye alındığında diye belirtilmiş arkadaşlar. Toplam alım bedeli bir milyon üç yüz yetmiş beş bin euroymuş arkadaşlar. Alımın amacı ve ortaklığın faaliyetlerine etkisi de üretim ve enerji verimliliğini aynı zamanda üretim kalitesini artıracak ve üretimin faaliyetinin sürekliliğini sağlayacak diye belirtilmiş arkadaşlar. Alkım Kağıt'la ilgili size aktaracağım son haberde arkadaşlar. Şirket haberlerini kanaldan takip edebilirsiniz. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Kalın sağlıcakla.